Sultanın nerede? Söyle!
Prenses ne yapıyorsunuz? Bırakın beni.
Söyle dedim!
Yatıyor mu hala? Bir geçmiş olsun demek istedim.
Hekimler ilaçlarını verdi, uyuyordur.
Sultanım, Farya Hatun çıktılar. Mani olmak istedik lakin tutamadık.
Ayşe Sultan. Ayşe Sultan'a gitmiştir.
Eyvahlar olsun. Bir delilik yapmasın.
Durun! Yapmayın Farya Hatun, ne yapıyorsunuz? Durun! Girmeyin içeri! Durun! Lütfen yapmayın! Lütfen durun Farya Hatun!
Ne oluyor? Sultanım!
Durun, yapmayın!
Sultanım! Farya Hatun ne oluyor?
Farya Hatun, ne işin var senin burada?
Sen yaptın. Benim bebeğimi öldürdün. Ben de seni öldüreceğim.
Lalezar, Farya'yı gördün mü?
Görmedim sultanım. Sizin dairenizde sanıyorum.
Yok ki soruyoruz. Ayşe Sultan nerede?
Ayşe Sultanım hamamda.
Ağalar, ağalar. Lalezar, sultanım Ayşe Sultan'ı öldürüyor. Yetişin.
Ne?
Yetişin.
Senin yüzünden kaybettim çocuğumu. Senin yüzünden bir daha anne olamayacağım. Farya! Farya! Farya sakın yanlış bir şey yapma! Ağlar! Ağlar! Farya aç! Kapıyı açın!
Kırın.
Farya! Farya! Ne yapıyorsun? Bırak! Bırak! Ayşe!
Ayşe! Hekim çağırın çabuk! Ayşe!
Sultanım! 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 Oh! Yaşıyor. Ne yaptın sen?